Esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine önemli bir konu ve gündem ile sizlerin karşısındayız. Evet, bu haberi gazete3.com yazar Öznur Kırman hanımefendinin kaleminden sizlere aktaracağız ve nadir hastalıklar konumuz. Öznur Kırman, nadiriz ve içindeyiz diyor. Peki nadir hastalıklar nelerdir? Sıfat olarak kullanılan bir kelime olup az bulunan, sık rastlanmayan, seyrek anlamında kullanılır. Evet, nadirin anlamı. Çevremize baktığımızda da bu böyle değil midir? Nadir mücevherler çok kıymetlidir. Nadir eşyalar her an elde edilmek istenir. İnsanlarımız kıymetli gördüğü evlatlarının değerini göstermek için erkek çocuklarına Nadir, kız çocuklarına Nadide ismini koyarlar demiş yazar Öznur Kırman. Evet, engelliler olarak bizler de toplum içinde nadir insanlar olarak bulunmaktayız. Nadir hastalık nedir? Ülke genel nüfusuna göre az sayıda insanda görülen hastalıklardır. Bu hastalıkların nadir olarak görülmesiyle ilgili olarak ortaya çıkan belirli sorunlardır. Avrupa Birliği standartlarına göre 2000'de bir kişide görülen hastalıklar nadir hastalık olarak kabul edilmektedir. Evet, nadir hastalıklar 2000 kişide bir kişide görülen hastalıklardır. Hastalıkların yaklaşık %70'ini çocuklar Evet, %70'ini çocuklar oluşturmaktadır. Nadir hastalığa sahip çocukların %30'u 5 yaşını doldurmadan hayattan ayrılmaktadır. Bu durumun en temel sebebi nadir hastalıkların %95'inin tedavisinin olmamasıdır. Hastalığın teşhisinin konulmasının çok uzun zaman alması ve tedavi imkanı olmaması hastalığın kronikleşmesine ve hayatı tehdit etmesine sebep olmaktadır. Bu hastalıkların nadir olmasının bir diğer nedeni ise dünyada da bu konuyla ilgili yeterli araştırma yapılmamasıdır. Evet, bizler de nadir hastalığın ne olduğunu, etmenlerinin ne olduğunu, kaç insanda görüldüğünü, şimdi bunların detaylarını yazar Öznur Kırman'ın kaleminden aşama öğreniyoruz.
Dünya üzerinde nadir hastalıkların %80'e yakını genetik yollarla aktarılırken geri kalan kısmı çevre, enfeksiyon ya da alerji yoluyla ortaya çıkmaktadır. Nadir hastalıklardan etkilenen ne kadar insan var peki? Avrupa Nadir Hastalıklar Örgütü verilerine göre kişiden kişiye semptomları değişen nadir hastalıklar dünya genelinde 300 milyondan fazla insanı etkiliyor. Ülkemizde ise nadir hastalıklardan etkilenenlerin sayısı 8 milyon civarı olduğu tahmin edilmektedir. Evet, gerçekten çok çok önemli. Ülkemizde 8 milyon, dünya genelinde 300 milyon civarında nadir hastalığı bulunan engelli birey var. İlimizde ise yani kişi sayısı yaklaşık 7000 civarıdır. Şimdiye dek kayıtlara geçmiş ve en çok nadir hastalık vakası görülen ülkeler arasında ilk sırada yaklaşık 30 milyon hastayla Amerika Birleşik Devletleri yer alıyor. Evet, nadir hastalıklarda dünyada birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri yer alıyor. Bu ülkeyi ise 20 milyon ile Çin takip ediyor. Avrupa ülkelerinde ise 36 milyon insan nadir hastalıklarla mücadele ediyor. Kaç çeşit nadir hastalık vardır? Günümüzde binlerce ifade edilen nadir hastalık vardır. Tıp literatürüne keşfedilerek giren 8000 nadir hastalık bulunmaktadır. Bu hastalıklar tıp literatüründe düzenli olarak tanımlanmaktadır. Nadir hastalıkların sayısı aynı zamanda hastalığı oluşturan faktörlerin tanımının kesinliğine de bağlıdır. Bir hastalık bir bölgede nadir görülürken başka bir bölgede sık görülebilir. Örneğin genetik kökenli bir anemi olan talasemi Kuzey Avrupa'da nadir iken Akdeniz bölgesinde yaygındır. Farklı çeşitlerin nadir görüldüğü birçok yaygın hastalık da mevcuttur. Kıtalar ve ülkeler arasında farklı nadir hastalıklar olabilmektedir. Nadir hastalıklar ülkemizde ABD ve Avrupa'dan daha sık görülmektedir. Bunun en önemli bilinen nedeni akraba evliliklerinin çok olmasıdır. Çünkü böyle evliliklerde çocuklara bozuk gen aktarımı çift yönlü olmaktadır.
Bu kısmı tekrar okuyorum. Nadir hastalıklar ülkemizde ABD ve Avrupa'dan daha sık görülmektedir. Bunun en bilinen nedeni akraba evliliklerinin çok olmasıdır. Çünkü böyle evliliklerde çocuklara bozuk gen aktarımı çift yönlü olmaktadır. Bazı nadir hastalıklar 4 milyonda bir gibi daha nadir sayıda bulunmaktadır. Dünyada 200 kişide bulunan Cotard sendromu adlı nadir hastalık bile vardır. Evet, Cotard sendromu. Her nadir hastalık genetik midir? Genetik hastalıkların tamamına yakını nadir hastalıktır. Ancak her nadir hastalık genetik hastalık değildir. Örneğin çok nadir bulaşıcı hastalıklar ve bunların yanı sıra otoimmün hastalıklar ve nadir görülen kanserler de bulunmaktadır. Nadir hastalıklar ciddi, çoğunlukla kronik ve ilerleyici hastalıklardır. Proksimal, spinal ve müsküler atrofi, nörofibromatoz, cam kemik hastalığı ve Rett sendromunda olduğu gibi birçok nadir hastalıkta belirtiler doğumda ve çocukluk döneminde gözlenebilmektedir. Evet, cam kemik hastalığı da nadir hastalık olarak yer alıyormuş. Ben de bunu burada öğreniyorum. Ancak nadir hastalıkların %50'den fazlası, örneğin Huntington hastalığı, Koch hastalığı ve Maria Toth hastalığı, amiyotrofik lateral skleroz gibi tiroid kanseri erişkinlik döneminde ortaya çıkarmaktadır. Nadir hastalıklarla mücadele eden kuruluşlar nelerdir? 1997 yılında kurulan Avrupa Nadir Hastalıklar Örgütü European Organization ve Eurodis'te kuruldu. Bu örgüt tarafından konuya ilişkin farkındalık yaratmak için 2008'den itibaren her yıl Şubat ayının son günü Dünya Nadir Hastalıklar Günü olarak kutlanmaktadır. Evet, yani bu ay içerisinde her Şubat ayının son günü Dünya Nadir Hastalıklar Günü olarak kutlanmaktadır. Ülkemizde de son yıllarda da Sağlık Bakanlığı Nadir Hastalıklar Daire Başkanlığı kurulmuş olup Nadir Hastalıklar Araştırma Merkezleri Nadir Hastalıklar Federasyonu birlikteliği sağlanarak nadir hastalıklarla ilgili araştırma ve çalışmalar hızlandırılmıştır. İnşallah bu alanda çok mağdur olan nadir hastalarla ilgili müjdeler kısa zamanda gelir. Evet, nadir hastalık nelerdir? Bu konuyu son dönemin otizm gibi bilhassa yani sebebi hastalığın ne olduğu, yani çözümünün ne olduğu, tedavisinin ne olduğu, yani son dönemlerin en büyük araştırma ve tartışma konularından birisi. Evet, gazete3.com'dan Öznur Kırman'ın kaleminden nadir hastalıklar nedir konusunu işledik. Tüm YouTube kanalındaki, TikTok kanalındaki izleyicilerimize de çok çok teşekkürler ediyoruz. Evet, yorumlarınıza da bakıyorum. Epilepsi yüzde kaç engelli oranı alır demiş Eser Bey. Arkadaşlar, her hastalığın yani hastanelerde heyete çıktığınızda bunun kararını doktorunuz verir. O alanın, branşının, yani hiç kimse size şu rapor oranını alırsınız demez. Ondan dolayı hangi branş alanındaki hastalığınız varsa o doktora çıktığınızda o doktorunuzun takdirinde rapor oranınız verilecek arkadaşlar. Evet, yeni bir gündem konuda sizlerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.